Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gökkuşağı saçlı Barbie e, bebeğimizi açacağız. E, bunun saçlarını boyayacağız. Bu arada Sihirli Aile diye bir e, şeye başlayacağım, diziye. Yani YouTube kanalında. E, onu da izlerseniz ve like atarsanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, ilk önce bebeğimizi açalım. Ben bozmadan açmaya çalışacağım. Ben açıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizi ve onun yanından çıkan eşyaları size tanıtmaya geçiyorum. İlk önce bebeğimiz. Bakın çok güzel. Ee, özellikle saçlarına bayıldım. Bakın çok e, ipeksi ve böyle taranabiliyor. Küpeleri. Küpeleri şöyle halka halka. O küpeleri de çok seviyorum. Ve e, ayakkabıları. Siyah topuklu ayakkabıları var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir bebek. E, eteği ekoseli, yani renkler, şekiller var. Şimdi diğer eşyasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi asıl e, aksesuarlarına geçelim. Şöyle şu tokalar, bunlar toka. Bunlar saçını toplamak için. Bu da e, süs sanırım. Evet. Küçük bir tarağı. E, saçları çok kolay taranıyor. Şöyle. E, fön makinesi tabii ki. Zaten şu süs için konulmuş. Çıkıyor buradan. Karton parçası. Onu çıkaralım. Bu da kartuşu. Saçlarını boyamak için. O zaman geçelim. Bunu açıyoruz. Takınca da böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle otursun Barbie'miz. Başlayalım. İlk önce saçını tarayalım. Şöyle.
Çok da güzel saçları, upuzun. Yeterli. Boyamaya geçelim. Ucundan şu tutamı alalım. Şu alalım. Küçük bir tutam alalım veya. Şöyle küçük bir tutam alalım. Sonra fön makinemize renk, renkli boya olan makinemizi alalım. Ve baştan başlayalım. Şöyle, ay takılmasın. Çok heyecanlıyım. Evet, oldu. Durun göstereyim arkadaşlar. Biraz yeşil oldu. Ben bunu boyayıp hemen geleyim. İlk önce saçını tarayalım. Şimdi de şirin bir toka. Süper oldu. Şimdi mavi değil pembe bir toka. Açalım. Şöyle. Saçı muhteşem oldu. Örgüsü müthiş. Evet arkadaşlar, bu videoda e, kamerayı düşündüğüm için özür dilerim. E, fazlaca düştü kamera. E, o yüzden tekrar tekrar özür dilerim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın ve Sihirli Aile'yi e, izlemeyi unutmayın. Değil mi Barbie? Değil mi Gökkuşağı Saçlı Barbie? Tabii ki arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.